Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Hafta sonuna hızlı bir giriş yapıyoruz. Bugün Delmar'dayız. Delmar'da klasik müzik konserine geldik. Bizim için özel bir gün. Evlilik yıllarımızı kutluyoruz Eda'cığımla.
Evet.
3. yılımızı kutluyoruz. Güzel bir organizasyon olması dileğiyle hafta sonuna güzel bir giriş yapalım dedik.
Evet, bu özel günümüzde sizleri de bekliyoruz.
Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Umarım sen de çok beğenirsin hayatım.
Beğendim, çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Hazırsak videomuza başlayalım. İyi seyirler diliyoruz herkese.
Herkese merhabalar. Bugünün sürprizini ve nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum. Çünkü bugün bana sürpriz oluyor. Anıl bana bir şeyler hazırlamış. Bakalım ne yapmış, ne etmiş. Sadece bana dedi ki kameralarımızı alalım, YouTube'da çekeriz dedi. Ve ben de olur dedim. Bakalım neler oluyor. Evet, heyecanlıyım ama tahmin de edebiliyorum. Çünkü şarap aldık.
Ne?
Pizza almaya gidiyoruz. Şarküteri tabağı yaptık.
Evet.
Yanımıza kalın battaniye aldık. Blanket tarzı bir şeyler. Demek ki açık havada bir şeyler olacak yani.
<clears throat> Ne gibi?
Açık havada böyle bilmiyorum artık. Bir yemek, piknik gibi bir şey yapacağız bence.
Diyorsun.
Diyorum. Ters köşe mi yapıyorsun yoksa bana şu anda? Bunların hepsini boşuna mı hazırladım yoksa?
Aynen öyle.
Doğru söyle.
Dalış yapacağız.
Dalışımı.
Evet.
Böyle giyindik.
Aynen böyle.
<laughs> Olay bu mudur?
Yeni trend. Tabii.
<laughs> Okey, tamam.
Olay bu.
Hadi bakalım. Merakla bekliyorum. Orada görüşürüz. Evet, geldik. Gelirken pizzamızı da aldık. Ve artık öğrendim nereye geldiğimizi. <laughs> Klasik müzik konserine geldik. Açık havada. Gayet hoş ve güzel gözüküyor. Bakalım detayları birlikte göreceğiz. Evet, eşyalarımızı yükledik. Böyle açık alan. Girişe doğru devam edeceğiz.
It's only yeah, checking in.
Checking in for, are you
That'll about it.
Walk it.
Yeah, thank you. Evet, geldik. Heyecanlıyız. Güzel bir aktivite olacak. Aslında bu güzel bir date aktivitesi.
Evet, teşekkür ederim hayatım.
En güzel, hatta en güzel date aktivitelerinden de birisi bence. Hava güzel. Burası esen bir bölge normalde. Tabii her şeyimiz var. Hazırlıklı geldik.
Her şeyimizi aldık. <laughs> Bildiğin çadır kuracağız burada. <laughs>
You guys are well prepared.
Oh yeah, we were.
Yeah. <laughs>
<laughs> <laughs> Şimdi gidip yerimizi seçeceğiz.
Hı hı.
İstediğimiz yere geçebiliyoruz. Böyle en önde olmak ister misin? Şunlar gibi.
Evet, evet, evet.
Ha?
Tabii ki. Deli misin? Burada yer kalmayacak yani.
Burası iyi mi?
İyi.
Şurası. Onları çok açmaya.
Bakayım. Evet, süper.
Evet. Güzel konser için hazırız. Hazırlıklar tamam. Burası çok büyük, güzel bir alan. Delmar diye geçiyor bölge. Delmar'ın yüksek bölgesi. Sahilde bu tarafta kalıyor. Hava fena değil ama yüksek eşleşim bir tık esebilir. Evet, böyle her yer çevrelenmiş. Çerçeveyle ayrılmışlar boyalarla. 4 kişilik her bölge. Biletler de 4 kişi olarak satılıyor buralarda. Ama tabii 2 kişi de gelip isterseniz 2 kişi olarak da kalabilirsiniz. Bu ön kısımda VIP olarak geçiyor. Orayı da gösterelim size. Buyurun efendim. VIP bölümümüz burada. Sizi VIP bölümümüze alalım.
Şey mi dostum? <laughs> Hayaller VIP, gerçekler çadır kampı.
Aynen öyle.
<laughs>
Arkaya çadır kurduk. <laughs> Evet, bugün burasının açılış günü. Güzel konser alanını hemen masadan izlemek vardı. Olsun. Bu müthiş orkestrayı böyle en önden izlemek çok güzel olabilirdi. Burada konser esnasında sahneye atlayanlar olacak.
Kim onlar abi? Klasik müzik konseri.
O Türkiye'de mi olurdu?
<laughs> Yani klasik müzik konserinde kim atlar?
<laughs>
<laughs>
Bu çadır akustik bir çadır. Sesin akustik olarak arkaya dağılması için böyle bir çadır kullanıyorlar.
Hazır mıyız?
Hazırlıklarımız tamam. Güzel bir sofra kurduk her zaman gibi. Olmazsa olmaz. Evet, hazırlıklı geldik bugün. Pizzamız, şarküteri tabağımız, şarabımız, şaraplarımız daha doğrusu her şeyimiz var. Konser için güzel bir yerdeyiz. Hazırız.
I've been silenced already. Did you do that?
Herkesin önünde bir defa daha teşekkür etmek istiyorum sana. Harika bir event oldu bu bizim için. Harika bir plan oldu. Çok teşekkür ederim. Nice 3 yıllara diyorum. 3 olur, 30 olur. Artık kaç yıl beraber olursak.
Teşekkür ederim benimle geldiğin için hayatım. Gerçekten
Seni evde bırakacak.
çok güzel gözüküyor. Bu teklifimi kabul ettiğin için teşekkür ediyorum. Senin yanında olmak isteyen bayağı bir insan olabilirdi şu an.
<laughs> Kim onlar ya?
Bilmiyorum artık. Bayağı kalabalık ortam.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bütün hazırlıklar tamam. Ekip yerini aldı. Misafirler, herkes geldi. Herkes oturdu. Yemekler yeniyor. Sohbetler ediliyor. Bayağı bir kalabalık. Ortam şahane. Gerçekten çok güzel. Yaş ortalaması biraz yüksek ama sonuç olarak güzel insanların olduğu bir yer. Umarım çok keyifli bir konser olacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz başlamasını. Herkes yerini almış. Hava çok güzel. Burası normalde çok esen bir yer. Ama şu an her şey çok güzel. Evet Eda'cığım yemekle meşgul. Ne yapıyorsun?
Yakalandım.
Burrito olmuşsun, kendini sarmışsın. Üşüdün mü?
Can you hear me?
Yeah.
Okay. When Mainly Mozart performed its first drive-in concert at the Del Mar Fairgrounds in July of 2020, it was intended to be a one-off thing. We have grown in ways we never imagined, and it's our plan to be here, to stay here, and we're so grateful for you for helping us make, actually for making that decision for us. You see, I always talk about how we've been really conservative through COVID in terms of keeping
Ay harikaydı. Tüylerim diken diken oldu ya. Bütün duyguları yaşadık. Bütün duyguları yani. Harikaydı. Hep çok istiyordum böyle canlı bir klasik müzik orkestrasını dinlemek. İnanılmaz güzeldi.
Çok keyifliydi bence. Çok eğlendik. Ve gecenin sonuna geldik ha.
Gecenin sonu.
Nasıldı?
Harikaydı ya. Tüylerim diken diken yani. İnanılmaz bir histi.
Ev modu. Eve gitme zamanı.
Evet, eve gitme zamanı. Topladık eşyaları. İyi düşündün mü?
Ne diyoruz? Gün doğmadan neler doğar? Yarın büyük sürprizlerle karşınızdayız.
Evet, cuma gününü bitirdik. Cumartesiye bomba gibi hazırız.
Hazırsak yarın büyük sürprizler geliyor. Hazır mıyız?
Woohoo! Hazırım.
O zaman yarın görüşmek üzere. Feneri burada söndürmüyoruz arkadaşlar. Feneri burada söndürmüyoruz. Evet, rezervasyonumuzu yaptık. Bize böyle bir hediye paketi verdiler.
Wow.
Yapma.